Dingo'nun ahırı sanki. Nasıl yumrukluyor kapıyı? Ama iyi sabrettim ha.
Sabredeceksin tabii. Kızının arkadaşı o.
Ya şampiyonun hatırı olmasa var ya, o kulaklarından tutarım, şu yüzüklü parmağımla oğlum bak kapı öyle çalınmaz böyle çalınır diye kafasına böyle doink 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 geçirecektim işte orada.
Aferin sana. on dokuz yaşındaki çocuk için düşündüğün şeylere bak. İnsan on dokuz yaşındaki çocuğa nasıl böyle kıyar?
Şuraya bak ya. Kızım hasta diye nelere katlanıyorum.
Hı? Muzaffer amca, iyi misin?
Hı. İyiyim.
Cihan nerede?
Kapıda.
Tamam.